Almanya'nın Thüringen eyaletinde düzenlenen belediye seçimlerinde aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi oylarını artırdı. Ancak zafer beklentisi gerçekleşmedi. Thüringen'de pazar günü on üç kaymakam ve doksan dört belediye başkanı ile yüzlerce yerel meclis üyesini belirlemek üzere sandık kuruldu. A F D seçimlerde kesin zafer ilan edemedi. Ancak bazı yerel meclislerde en büyük güç haline geldi. Henüz kesinleşmeyen ilk sonuçlara göre, merkez sağ çizgideki Hristiyan Demokrat Birlik oyların yüzde yirmi yedi virgül altısını aldı. Onu A F D yüzde yirmi yedi virgül üç ile yakından izliyor. Bu sonuçlar A F D'de iki bin on dokuz seçimlerine göre on puanlık oy artışına işaret ederken, C D U'nun oylarını muhafaza ettiği görüldü. Sayım süreci tamamlandığında, A F D'nin öne geçebileceği değerlendiriliyor. A F D eyaletteki on yedi bölge meclisinin sekizinde de birinci parti haline gelebilir. Ancak partinin on üç kaymakam adayından hiçbiri sandıktan zaferle ayrılamazken, dokuzu en iyi oyu alan ilk iki aday arasında yapılacak ikinci ve son turda yarışmaya hak kazandı. A F D'li adayların ikinci turda ise şansının zayıf olduğu değerlendiriliyor.